Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Gangstar oynuyoruz. Gangstar arkadaşlar indirmenizi tavsiye ederim. Muhteşem bir oyun. Grafikleri de muhteşem. Oyunun toplam me- e, gigabyte sayı, e, megabyte sayısı tam bir gigabyte arkadaşlar. Polisten kaçıyorsunuz, araba çalıyorsunuz, adamları öldürebiliyorsunuz. Çok güzel arkadaşlar. Kaçalım hemen. Polisler bizim peşimizde arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Arkadaşlar üç yıldız yaptık. Gerçek G T A beşe benziyor. G T A beşte de aynı böyle şey var.
Oo, polisten kaçtı.
Evet arkadaşlar. Bir an polisler bizi e, bıraktı sonunda.
Polisten kıl kaptım ya.
Hangisi? Heh, öldürelim madem.
Şu.
Adamı öldürelim ya. Aa, ay.
Oo, geberdik.
Abi yaralandık ya.
Biz de öldük.
Yandan parayla kendimizi yeniden canlandırdık. Direkt adamlara saldıralım. Polis direkt geliyor arkadaşlar.
Vurmalı, kırmalı bir oyun oynayalım. Omuz attı, gördün mü? Bak bir omuz atacak. Bak şimdi şöyle bir omuza vursun.
Arkadaşlar cidden doğru söylüyoruz. Ee, amcam vurdulu kırdılı bir oyun istiyorsanız bu oyunu tercih etmemiz lazım. Tercih edin bence. Aa, çok değişik bir şey. Ne ya? O ne?
O neydi ya? Gidip öldüreyim.
Çok değişik bir şey. Kaçıyor bizden. Aceleyle gitmemiz lazım. Arkadaşlar adam insanların üzerine dokunup öyle sıkabiliyorsunuz. Kaçtı ya adam bizden. Ama haritada adamın e, işareti belirleniyor. Sık ona. Yakalayacağız onu arkadaşlar.
Acaba canlı bomba mı?
Evet, değişik bir şey. Sıkalım, sık sık sık.
Saniyesi var. Bekleyelim, patlıyor mu, ne olacak?
Önündeki öncelikli hedefi öldür diyor. Sık sık ona. Aa, öldü. Arkadaşlar görevmiş, git. Dibinde bir şey vardı adam. Hemen polisten kaçmam lazım. Arkadaşlar polisten kaçması lazım. Arkasında çünkü polis var. Çok güzel tarıyor, tarıyor ya.
Vay be. Arkadaşlar arkamızda polis var. Kaçmamız lazım. Yaralanıyoruz. Arkaya dönüp polis aracını çal. Bence. Araç çalmamız lazım arkadaşlar. Yoksa öleceğiz. Bir tane araç, araç çalmamız lazım. Arkadaşlar adamların üzerine dokunup adamlara nişan alıyorsunuz.
Of, adamı havaya uçurdum.
Al arabayı kaç. Oo, arkadaşlar grafikleri muhteşem. Gördüğünüz gibi kadını kafasını direksiyona vurup kadını arabadan attı arkadaşlar. Hemen kaçmamız lazım. Çok heyecanlı arkadaşlar. Bu oyunu tavsiye etmeliyiz. Garanti arkadaşlar beğeneceksiniz. Garantisini de verdim. Oo, polisler çok pis ısırdı ya. Bizi bir rahat e, şehrin dışına çıksana. Şehir dışlarına e, çıktığın zaman bulamıyorlar. Mesela burada bir yer var. Buradan git. Şehirden çıkıyorsun. Çünkü bu bir yere gidiyoruz. Oo. Kaçalım. Ve polisten kurtulamadık. Ha, burada zıplama trambolini var. Buradan hemen zıplayalım. Vay. otuz bir metre zıpladık arkadaşlar.
Polisten de kurtulduk.
Aynen şu an şehre geri, geri dönebiliriz. Arkadaşlar orada havalimanı var. Aa, havalimanındaki uçaklara binebiliyor muyuz? Aa, uçak. Arkadaşlar haritada uçak belirlendi. O uçağa gidelim bakalım. Uçağa gerçekten biniliyor mu? Binilirse muhteşem olur. Uçağımız bu. Abi biniliyormuş. Uçağa biniliyormuş. Orada işaret çıktı. Biniliyormuş. Kapısının tarafına git uçağın. Kapı tarafına git. Üzerinde binme işareti çıkıyor bak. Çıkmıyor mu?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ha. Oo, polis öldürmek bizim işimiz. Arkadaşlar uçaklar muhteşem ya.
Polisler her zaman arkamızda. Şu an arkadaşlar haritaya bakarsanız arkamızda dolu polis var.
Küçük uçak yok mu ya? Bir iki tane alsaydım.
Kaçırsaydık ya. Aa, buradan belki gidebiliriz. Bir bakalım. Zıplayabilsek var ya. Muhteşem olurdu da. Bir şu o şeyin içine girelim. Belki bir şeyler vardır. Ar- arka tarafta bir şey vardı. Burası çıkıştır galiba.
Şu görevi yapalım ya.
Yapabilirsek iyidir arkadaşlar. Kazan aç, kazan diyor.
Ee, şey var, bu araba yarışı.
Vay.
Zamana karşı oynuyoruz arkadaşlar. Bu sadece polisten falan kaç, kaçıyorsunuz da yani. Bir de bunun görevleri falan da var. Onları da yapıyorsunuz.
Bunu yapabilirsek arkadaşlar altı tanesini e, elli beş saniyede geçmeye çalışıyoruz. Şu an üç tane e, checkpoint'ten geçtik. dört oldu. Süremiz bayağı az. Drift atalım. Oo.
İyi attım.
Aynen öyle. Arkadaşlar son on beş saniye acele etmemiz lazım. on beş saniye içinde yapamazsak son checkpoint ve kazandık arkadaşlar. Tam kırk dokuz doksan dokuzda kazandık. Heh. Evet. Kaçakları kaçırtmak. Değişik. Arkadaşlar şurada adamların verdiği kişileri öldürüyoruz. Oo, bayağı şey ya. Arkadaşlar bu görev de zor. Şurada bir adam daha var. Onu öldürmem lazım. Görev yapıyoruz. Bu kırk saniye. Arkadaşlar hadi. Hadi arkadaşlar son saniyede görev yaptım. Son saniyede arkadaşlar tam kırk saniye vardı. kırk saniyede görev yaptım.
This gone! I had the Philosopher's Stone in my hands and my protege stole it! He's gonna cook it for himself. Or wait, no, no, worse. He'll sell it to the highest bidder. No, no, worse!
Bak ya, alt yazılı falan bir de.
He'll reverse engineer the formula!
Aynen. Atlama var burada galiba.
Hmm, dur atlama.
Up in the hands of Philistines!
Aynen. Hikayeleri izleyelim.
Got to get it back.
Ve geri alırız.
He was always calling that big construction site uptown here.
Tamam, gidelim. Ee, şimdi ne yapacağımızı hep birlikte göreceğiz.
Papillono'yu şantiyeye ara. Yo, Papino'yu şantiyede ara. Orada bir konum vermiş.
Gidelim hemen.
Ya iyi arkadaşlar. Buradan direkt çıkabilirsin. Aa, görev başlıyor.
It's a simple choice. Cook for us or grease our engines with your insides.
Aa, o adamları öldürmemiz lazım galiba.
Bak ya adamlara bak, göreve bak, çok eğlenceli.
Get it, man. I'm not a cook.
Aynen.
Just an assistant.
Zararsız adamı öldürmeye çalışıyorlar.
Consider this a promotion. I can't. I'll blow myself up.
Ama bak ya, tehdit ediyorlar.
I like this guy.
Papillon'u öldürmemiz lazım.
İlk ikisini de vuracağım.
Galiba.
İzle şimdi.
Paponu, Papillon'u kurtar diyor. Aa, bu taraftalar. Döndüğümüz gibi önümüze öldür. Oo, silahımız çok iyi ya. Arkadaşlar bayağı adam var ya.
Kaçamazsın öyle. Polat Alemdar geldi.
Duvarın altına giriyor.
Oh, thanks.
Polat Alemdar'ı tanımamış adamlar.
Kurtardık arkadaşlar.
Bikers made me steal Mister E-Man's formula.
Şu motorcular bana zorla Bayaman formülünü çaldırttı.
A bunch of them ran off with it towards the sewers.
Birkaç formülle beraber okuyamadım gerisini.
E, orada motor var. Motora binip gidelim.
Şimdi hala devam ediyoruz arkadaşlar. Görev bitmemiş.
Ne diyor?
Kanal
Kanalizasyona gireceğizmiş.
bir girelim bakalım.
Ay iğrenç ya kanalizasyon.
Bakalım daha neler yapacağız.
Aynen öyle. Ha, çok uzak değilmiş, yakınmış. Ne diyor? Malı bulmak için duman, dumanı takip et. Duman var burada.
Şehrin en iğrenç yerine girdim.
<laughs> Aynen.
Daha ne yaptıracaklar merak ediyorum. Malların yüklü olduğu tekneyi yok ediyor.
Aa, düz tarafta adam var.
Tekne
Orada işaret vermişler.
koşarak gidelim tekneye. Kaçamaz, tekne yok ettik tekneyi. Tamam.
Git eve, sen git gelme.
Maximum.
Harika, sana bulurum dersen.
My ninth symphony.
Kuzen senfoni mi? Onu geri getirdim.
You saved it.
Bravo koçum.
Good work, Muscle.
İşte bu be. Ne sandın beni? Mıntıka satın alıyorsunuz ve her yerde görev var. Görevleri yapıyorsunuz. Görüşmek üzere değil mi?
Kanalımıza abone olun.